Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ilginç bir konudan bahsedeceğim. Süt akneye sebep olur mu? Hepimiz sütün sağlıklı bir içecek olduğunu inanarak büyüdük. Hepimiz büyürken süt içtik. Annelerimiz bize süt verdi. Acaba gerçekten sağlıklı bir e, içecek mi süt? Araştırmalar sonucunda sütün aslında akne ile ilişkisi olduğu saptanmış. Süt içenlerin içmeyenlere göre daha fazla sivilce geliştirdiğini göstermiş ve çok önemli çalışmalar yapılmış bununla ilgili. Sonuç olarak genç erkeklerde, genç kızlarda diyetlerine baktıklarında en çok süt tüketenin daha kötü aknelere ya daha kötü sivilceler geliştirdiğini bulmuş. E, bu çalışmaların sonucuna güveniyorsak eğer, sütü birazcık soru işaretiyle bakmamız lazım eğer aknemiz varsa. Tabii ki herkes de aynı etkiyi yaratmıyor. Özellikle e, akneye ya da sivilce oluşumuna eğilimli olanlar, hele de ergen döneminde e, bunlar daha fazla oluyor. Bir miktar belki kısıtlamaya gidilebilir sütte. Peki yağlı süt mü, yağsız süt mü? O zaman hocam yağsız süt içeyim. Hayır, aksine yağsız süt için içildiğinde daha da kötü olduğu görülmüş. Yani aslında burada suçlanacak olan sütteki yağ değil. Peki neden sivilce yapıyor ya da neden sivilceyi kötüleştiriyor süt? Şiddetlenmesine sebep olan şey ne? Temelde araştırmacılar bunu hormonlara bağlıyor. Genelde e, çiftlik üreticileri, yani süt üreticileri e, e, hormon basıyorlar hayvanlara ki hani biraz daha büyüme hormonu veriyorlar, biraz daha süt fazla olsun diye. Dolayısıyla bu hormonlar tabii ki bize geçiyor. Bize geçen hormon ne yapıyor? Özellikle büyüme hormonu bizim dihidrotestosteron dediğimiz, özellikle akneye sebep olan, gözenekleri tıkayan hormonumuzu iyice coşturuyor. Daha fazla sebum, daha fazla yağ üretiliyor. Dolayısıyla akneler de kötüleşiyor. Tabii ki bundan süt içmeyelim diye bir sonuç çıkmıyor. Sadece akneye eğilimli olanlar, işte ergenlik döneminde çok fazla sivilcesi olanlar da bir süre sütü sınırlayabiliriz. Bu durum geçtikten sonra yine normal diyetimize dönebiliriz. Son olarak sütün ayrıca insülin seviyelerini de arttırdığına dair bir takım çalışmalar var ki insülinin akne ile e, sebum yağı üretimini uyarması ile ilgili bir takım karmaşık mekanizmalarla bağlantısı var. E, testosteron, insülin, e, dihidrotestosteron, e, büyüme faktörleri, bütün bunlar işte akneyi biraz e, coşturabiliyor.
Elbette süt içmenin yararları var. Özellikle geleneksel tedavilerden sonuç almayanlar ya da çok zorlananlar ya da işte genetik olarak buna müsait olanlar, eğilimli olanların bir süre sütten vazgeçmesini istiyoruz. Bu durum düzeldikten sonra yine eskisi gibi sağlıklı bir içecek olan sütü içebiliriz. Gelelim diğer önemli bir konu. Akne ile cep telefonu ilişkisi. Bizim cep telefonlarımızda bu genel e, tuvaletlerde olan bakterilerden on sekiz kat daha fazla bakteri olduğunu biliyor muydunuz? Gün boyunca dokunduğumuz her şey direkt cep telefonuna naklediyoruz. Topluyoruz orada tüm e, dokunduğumuz yerlerdeki bakterileri cep telefonumuza e, dokunuyoruz. Hiç de dikkat etmiyoruz. Hani cep telefonumuzu kullanırken elimiz, mesela yemeğe başlarken elimizi yıkayıp başlıyoruz ama cep telefonu kullanırken hiç aklımıza bu gelmiyor. Çünkü devamlı elimizde. Cep telefonlarına e, dokunduk, bakterileri taşıdık. Bir de üstelik cep telefonları bakteri de üretiyor. Neden? Çünkü zaten sıcak. Zaten karanlık cepte, işte şeyde, çekmecede, şurada burada kalıyor. Bakterilerin çoğalması için mükemmel bir ortam. Daha da artıyor bakteriler burada. E biz sonra ne yapıyoruz? Alıyoruz bu cep telefonumuzu yüzümüze değdiriyoruz. Ve tabii ki akne artışına sebep oluyoruz. Peki bundan korunmak için en e, pratik e, neler yapabiliriz? Yani pratik olarak nasıl önlem alabiliriz? Tabii ki ellerimizi sık sık yıkamak çok önemli şu dönemde ama onun dışında dezenfektanlı mendiller var. Bunlardan mutlaka yanınızda taşıyın ve her an yanınızda, cebinizde taşıyabilirsiniz, çantanızda taşıyabilirsiniz. E, günde bir iki kere cep telefonunuzu bununla temizlerseniz hem akneden e, kurtulursunuz ya da akneniz eskisi gibi e, çok fazla coşmaz. Hem de cildinizi o bakterilerden korumuş olursunuz. Merak edilen başka bir konuda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, esen kalın. Merhaba, Doktor Özge Aydın. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün size ilginç bir konudan bahsedeceğim. Süt akneye sebep olur mu? Olur. O zaman ne yapacağız? Cep telefonu kullanırken mutlaka ellerimizi ara ara yıkayacağız. Ya da daha kolayı var. E, dezenfektanlı bir takım böyle e, küçük şeyler var. Siz söyleyin.
Direkt şöyle. Şöyle.